Bir şey moda olduğu zaman biz onu istesek de istemesek de tüketmeye mecbur bırakılıyoruz. Yani çünkü sürekli önümüze o ürün pompalanmaya başlıyor. Hatırlar mısınız, skinny jeanler çıkmadan önce regular kesim dediğimiz pantolonlar vardı. Paçası bir tık daha bol, böyle ayakkabının üstüne oturan cinsten pantolonlar vardı. Ben ilk defa dar paça pantolon birini giyerken gördüğüm zaman gerçekten şok olmuştum. Yani şey olmuştum böyle, ay nasıl da kendine yakıştırıp giymiş, tayt gibi falan olmuştum. Sonuç olarak hepimiz dar paça kotlara alıştık. Hatta giymeyen, daha bol giyinen kişilere de şey diyorduk, aa çuval gibi giyinmiş. Ha, nasıl giymez dar paça? Çuval gibi, çuval çuval. Yani o kadar beğenmiyorduk yani modanın algısı. Ama şimdi ne oldu? Şimdi ise bütün Instagram reklamları şu cümlelerle dolu. Hala skinny jeanlerle mi geziyorsun? Hala bol pantolonun rahatlığına erişmedin mi? Hala o pantolonları mı giyiyorsun? Yani varmaya çalıştığım noktayı anlatabiliyorum değil mi size? Eğer şu anda moda olan şeyi giymiyorsan, hala eski olan şeyi giymeye devam ediyorsan sen çirkin giyinen bir insansın.